Dünyanın çekirdeği güneşten daha sıcak. Dünyanın iç çekirdeği erimiş metallerden oluşur ve sıcaklığı 6000 dereceye kadar ulaşır. Güneşin yüzeyi ise 5500 derecedir. Yani dünyanın iç kısmı yıldızımız güneşin yüzeyinden daha sıcaktır. Dünyanın çekirdeği yaklaşık 3500 kilometre olup Mars gezegeninden daha büyüktür ve dünyanın toplam kütlesinin %30'unu oluşturur. İçerisindeki basınç yüzeydeki basıncın milyonlarca katıdır. Demir ve nikelden yapılmış sıvı bir dış çekirdek ve neredeyse tamamen demirden yapılmış katı bir iç çekirdekten oluşur. Ancak dünyanın çekirdeğine doğrudan bir ölçüm yapılamıyor ve sondaj yoluyla ulaşılamıyor. Bilgiler çoğunlukla sismik dalgalar ve dünyanın manyetik analizinden elde edilmektedir. Çekirdeğin yapısına dair mevcut bilgimiz jeofizik, petrografi ve astronomi çalışmalarından bilinmektedir. Kısaca dünyanın çekirdeği hakkındaki tüm bilgilerimiz elde edilen veriler sonucunda yapılan tahminlerden ibaret.